Herkese merhaba, ben Onur Yücelis. Bugün size Akbük'te daha önce görmediğiniz, alışılagelmişin dışında gerçekten fevkinin fevkaladesinde bir villa tanıtımına geldik. Evimiz hemen burası. 4+1, akıllı sistem, full eşyalı, yerden ısıtmalı, oyun salonlu mükemmel bir villa izleyeceksiniz şimdi. Önümüze baktığımız zaman hemen park alanı ve mükemmel bir deniz manzarasına burada hakim olabilirsiniz. Bir dönüm 800 metrekare arsa içerisinde toplamda 4 adet villamız bulunmakta. Bir tanesi satıldı, şu an 3 tanesi satışta. Evler cephesine göre fiyat değişkenlik göstermekte. 600 bin eurodan da fiyatların pazarlıklı fiyatlar başlanmakta. Dediğim gibi gerçekten mükemmel bir ev. 400 metrekare arsa, 50 metrekare kullanım alanı, ev 4+1, brüt 300, net 200 metrekare kullanım alanına sahip olabileceğiniz, çok da beğeneceğiniz bir villa. Dediğim gibi Akbük Hekimler bölgesindeyiz. Arsamız tam müstakil, kat mülkiyeti, iskanı alınmış, herhangi bir evrak eksiği bulunmamakta ve malzeme ve işçilik kalitesinde son nokta. Birazdan evin içerisine geçeceğiz. Dediğim gibi arsamız 400 metre. Takribi 50 metrekare kullanım alanına sahip bir havuz alanımız mevcut. Yerlerimiz ahşap görünümlü seramik yapılmış, artı ön taraftaki villalarımızın altında birer tane kapalı otopark alanlarımız. Hemen drone görüntülerini çekeceğim. Zaten arka kısımda da iki tane villamız var. Onların da yandan girişleri mevcut. Ve söylediğim gibi fiyatlar 600 bin eurodan değişkenlik göstermekte. Şöyle dış cephesine baktığımız zaman evin